Hatta uzaktan sırtını dönük çekmeniz lazım. Direkt. Ha böyle kumandayla döndüğünde göster.
Ya kolu şurada. Kesinti olur, haber yaparsın ona göre.
Ha o güneşten sonra tamamdır ha.
Bak görüyorsunuz, ev dönüyor. Tamam.
Şu anda güneş almayan bölgedeyiz. Bu durumdayken biz evimizi güneşe çevirme ihtiyacını karşılayabilmek için yaptık.
Ee, şimdi aslında bu durumda şu eleştirileri de alıyoruz. Ee, bu arada parantez içerisinde aslında bu ev dönen ev, evet, ama aslında döndürülen bilen bir evdir. Yani sürekli dönen değil, manuel bir şekilde kendi istediğimiz zaman manzaraya karşı veyahut da güneşe karşı, bahçe düzenimize karşı döndürebileceğimiz bir ev. Ee, burada bazı öz eleştiriler alıyoruz. Diyorlar ki ya biz namazı kılarken ne yapacağız? E, namazı işte kıbleye çevireceksin binayı. Seccade değil, binayı kıbleye çevireceksin diyoruz. E, böyle soğuk espriler oluyor. E, bunu karşı taraf sıcak olarak algılıyor. E, bunu ilk tasarladığımızda e, coğrafi yapıdan kaynaklı durumlardan e, böyle bir şeyi heves ettik. E, biz bu sistemi oluştururken yaklaşık iki üç ay bunun bir Ar-Ge çalışması yapıldı. O Ar-Ge'den sonra uygulamalara geçtik. Ee, uygulamada en iyi sonuç veren sistemi kabullendik, bu sistemi kurduk. Yaklaşık sekiz ay, bir sene gibi bir zaman içerisinde bunu toparladık. Yaptığımız sistem tamamen Avrupa standartlarına uygun olarak yapılmıştır. Ee, şu anda bu sistemin, sistemle ilgili gerekli e, T S, e, I S O'sunu, bütün her şeyini aldık. E, şu anda patent aşamasında, patenti bekliyoruz. Bir ay içerisinde sonuçlanır. E, Akar e, sistem, enerji sistemleri orta merkezden e, bir özel bir e, oda oluşturduk. Onun içerisinde e, devam ediyor. E, onu da öyle o şekilde çözmüş olduk. sekiz aydır yapmış olduğumuz çalışma içerisinde son iki ayda e, kısmen böyle kişisel e, paylaşımlarla Türkiye genelinde biraz e, şeyler oldu. Telefonlar biraz daha sık sık artmaya başladı. Yakın komşumuz Gürcistan'dan çok ciddi talepleri var. Ee, yakın zamanda buraya gelecekler birkaç firmadan oluşuyor. Ee, Kanada'dan çok iyi talep aldık. Ee, İngiltere yine orada güneş kısıtlı olduğu için. İngiltere'den yine aynı şekilde bir firma bizimle görüşmek istiyor. Halen daha temasa geçmedi. Yani aslında şöyle diyelim, Türkiye geneli dışında Avrupa'dan biraz daha fazla. Yani iki ay içerisinde böyle bir şeyle karşılaşmamız bizi de heyecanlandırdı. Aslında bizi heyecanlandıran durum da e, ülkemiz için heyecanlanmış olduk. Böyle bir şeyi bu kadar böyle e, rentable olabileceği veya bu kadar böyle ilgi göreceğini biz aslında tahmin etmiyorduk. Tahmin dışı çok güzel bilgiyle karşılaştık. E, biz de bu süreçte bu ilgiye nasıl cevap verebiliriz çalışmaya başladık artık. E, onun için seri bir üretim için e, Mart, Nisan aylarına e, kendimizi hazırlıyoruz. Bazı çözüm ortaklarıyla beraber ortak etmeyi düşünüyoruz. Ee, daha sonraki günlerde bunu akıllı ev, hatta yürüyen ev, hatta bu evlerin üstünü açılır çatı da yapacağız. Yani biz akşam gece yatarken yıldızları da seyredebileceğiz. Ee, bu da sürpriz açıklamamız olsun. Evet.